10 Şubat 2021 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Beklenen korona zirvesi bugün düzenlendi. Almanya'da Başbakan Merkel ve eyalet başbakanları bir araya gelip yeni kararları açıkladılar. Buna göre ülkede mevcut önlemler 7 Mart tarihine kadar uzatıldı. Dün XXX Mart demiştik. Mart olduğu belliydi ama Mart'ın kaçı olduğu belli değildi. Şanslı rakam 7 oldu. Merkel 14 Mart'ı istiyordu. Ancak eyaletlerin baskısıyla bu tarih biraz öne çekildi. Önlemler 7 Mart'a kadar devam ediyor. Kuaförlerse 1 Mart'tan itibaren açılacak. İçişleri Bakanı zaten herkes evde saç kestirdiği için bunun öne alınmasını istemişti. Bazı eyaletler 22 Şubat için bastırdılar ama onu da Merkel kabul etmedi. Okulların açılmasıyla ilgili uzlaşma sağlanamadı. Bu konudaki kararlar eyaletlere bırakıldı. Her eyalet kendi kararını kendisi alacak. Bugünkü zirve yaklaşık 5 saat sürdü. Bunun ne kadarında tartışma oldu, ne kadar yemek arası verildi, ne kadar oyun oynandı bilmiyoruz. Bildiğimiz mevcut önlemler 7 Mart'a uzatıldı. Kuaförler 1 Mart'ta açılacak. Okulların ve kreşlerin durumuna eyaletler karar verecek. Diğer gevşemeler için öncelikle insidans değerinin 35'in altına düşmesi beklenecek. Yani şu anda 68 olan 100 bin kişi başına görülen vaka sayısı, insidans değeri 35'in altına düşerse mağazalar, müzeler, galeriler de açılabilecek. Bir sonraki korona zirvesi 3 Mart'ta yapılacak. Bugünkü vaka sayısı 8072 ve can kaybı 813 olarak açıklandı. İnsidans değeri 3 ay sonra ilk kez 70'in altına düştü, 68, 35'i bekleyeceğiz. Buna rağmen birçok uzman mutasyon tehlikesi nedeniyle erken gevşemeye karşı çıkıyor. Bunların başında SPD'nin sağlık uzmanı Profesör Lauterbach geliyor. Hür Demokrat Parti FDP Başkan Yardımcısı Kubicki ise onu eleştirdi. Lauterbach, Kıyamet filminde başrol için başvursun, onun dediğini yaparsak kilitlenmeden kurtulamayız dedi. Ekonomistler de erken gevşemeye karşı. Ekonomik Araştırmalar Enstitüsü erken gevşemenin faydadan çok zarar getireceğini savundu. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde mahkeme mağazaların yakınında maske takma mecburiyetini askıya aldı. Münster Yüksek İdare Mahkemesi karara gerekçe olarak yakın çevre kavramının yeterince açık olmamasını gösterdi. Ne kadar yakın bu belli değil, belirtilmemiş dedi. Baden-Württemberg'de de sokağa çıkma kısıtlaması askıya alınmıştı. Yarından itibaren saat 20'den sonra kısıtlama uygulanmayacak. Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde yazlık evlerin kiralanması yasak. Bir ev sahibi aşı yaptıranlara istisna uygulanması için mahkemeye başvurdu ama bu talep reddedildi. Aşı yaptıranlara istisna uygulanmayacak.
CDU-CSU Meclis Grubu Başkanı Brinkhaus, korona yardımlarının yavaş ödenmesini eleştirdi. Suçu da SPD'li Maliye Bakanı Olaf Scholz'a attı. Maliye Bakanlığı'nın sürekli yeni bürokratik engeller çıkardığını söyledi. Köprüleme yardımları çerçevesinde şirketlere ayda 100 bine kadar yardım planlanıyor ama Kasım yardımları bile daha yeni yeni ödenmeye başladı. Çok yavaş gidiyor. Vatandaşlar şirketlerden daha şanssız. 150 avroluk ek yardımlar Mayıs ayında ödenecek. Yardım alanlara ve çocuk sahibi olanlara ödenecek olan 150 avroluk ek bonus Mayıs ayında ödenecek. Bunun için başvuru yapmaya gerek olmayacak. Otomatik olarak hesaplara yatırılacak. Burada başvuru yok, seçim yok, kontrol yok, eleme yok. Sadece çocuk parasına, sosyal yardıma artı 150 avro yatırılacak. Bu neden bu kadar zor, neden 3 ay sürüyor onu da anlamak güç. Vergi alacak olsa devlet 3 ay değil 3 gün bile beklemez, hemen alır. Para almaya gelince nedense bu bürokrasi hiç takılmıyor. Cezalar, makbuzlar, faturalar tıkır tıkır geliyor. Ama iş para vermeye gelince bürokrasi maalesef kaplumbağa gibi. 41 sendika ve dernek de bir defaya mahsus verilen bu 150 avroluk ikramiye kararını eleştirdi. Birlik bu yardımların en az 600 olması gerektiğini açıkladı. Ayrıca her ayda 100 avro ödenmesini, kirasını ödeyemeyenlerin evden atılmasının yasaklanmasını, kredi ödemelerinin de durdurulmasını talep etti. Olması gereken de zaten buydu. Ama bunu isteyen sendikalar eskisi kadar güçlü değil. Hükümet de böyle şeylerle çok fazla ilgilenmiyor. BioNTech firması Marburg'daki yeni tesisinde aşı üretimine başladı. Burada 6 ayda 250 milyon doz üretilmesi hedefleniyor. Aşıların mutasyonlara karşı aynı etkiyi gösterip göstermedikleri de tartışma konusu. Bu arada İngiltere'de de iki mutasyon türü daha görüldü. Avrupa'da dondurucu soğuklar da devam ediyor. Bu kışın en soğuk günlerini yaşıyoruz. Thüringen'in kuzey bölgelerinde hava sıcaklığı eksi 26'ya kadar düştü. Jena şehrinde eksi 30'la rekor kırılmıştı. Kar fırtınasından sadece Almanya değil diğer ülkelerde, örneğin Hollanda'da çok kötü etkilendi. Birçok uçuş iptal edildi. Bazı göller buz tuttu. Yağışların hafta boyunca devam etmesi bekleniyor. Pazartesiden itibaren Hollanda'da havalar yeniden ısınmaya başlayacak. Meteoroloji böyle öngörüyor. Dünyanın en büyük ikinci bira üreticisi Heineken firması da salgın nedeniyle satışlar düştü diye 8.000 kişiyi işten çıkaracağını açıkladı. Soğuk hava dalgasının vurduğu bir diğer ülkede Fransa oldu. 36 bölgede turuncu alarm ilan edildi. Sıcaklıklar bazı yerlerde eksi 20'ye kadar düştü. Paris'te birçok boş binanın sosyal lojman olarak konulacağı, böyle kullanılacağı açıklandı. Hakikaten her tarafta boş binalar var. Bu kadar ev sıkıntısı olan bir yerde bunlar boş duruyor. Yazıktır, kiralar bu kadar yüksekken bu binayı boş tutanlara ceza verilmesi lazım.
Avusturya korona kısıtlamalarına uymayanlara uygulanan para cezalarını arttırdı. Viyana'da maske takmamanın cezası 120 avroya çıkarıldı. Bir banka çalışanı da kendi hesabına 500 bin avro transfer etmiş. Bu parayla araba almış, kumar oynamış genç biri şimdi 10 yıl hapisle yargılanıyor. Biri bankayı soyarsa hemen hapse atarlar. Ama bankalar milyonlarca insanı soyar, soğana çevirir, kimsenin sesi çıkmaz. İnsanların psikolojisi bozuldu. Birçok kişi uyku problemi yaşıyor. Belçika'da uyku hapı tüketimi önceki yıla göre %40 arttı. Dünyanın her ülkesinde de benzer şeyler var. Bir araştırmaya göre ülkedeki kolej öğrencilerinin ise sınav başarıları yükselmiş, notları yükselmiş. Ya biraz tolerans gösterdiler öğretmenler ya da her yer kapalı olunca gençler ders çalıştılar. Korona nedeniyle internetten alışveriş arttıkça dolandırıcılık girişimleri de hız kazandı. Polis vatandaşların dikkatli olmasını istiyor. Özellikle yurt dışına para transferi yapılmak isteniyorsa veya kredi kartıyla ödeme isteniyorsa çok dikkatli olmak lazım. Alışveriş siteleri yapıyorlar. Oldukça profesyonel görünüyor. İnsanlar giriyor. Aa, bu ayakkabı normalde 100 ama bak burada 50'ye düşmüş. Kaçırmayayım derken eldeki bulgurdan da oluyor. Çünkü site sahte. Parayı alıyorlar, ürünü göndermiyorlar. En basitinden böyle bir durumda yeni bir site ise o sitenin adını internette aratsanız bile dolandırılmaktan kurtulmak mümkün. Dolandırıcıların mantığı ava gidenleri avlamak üzerine çalışıyor. Çünkü o esnada insan yüksek kazanç hırsıyla sağlıklı düşünemiyor. Çok ucuza telefon alacağım. İnternette bilgisayar oyununda yumurtlayan tavuk var. Ben onu alıp zengin olacağım. Maldivler'de ada alacağım diye düşünürseniz bunları size satarlar. Türkiye'de bir ara arsa dolandırıcılığı revaçtaydı. Birkaç kişi geliyor, belli bir bölgeden arsa toplamaya başlıyor. Aldıkça alıyorlar. Mahallede diyor ki hayırdır inşallah. Burada bir şeyler olacak belli. Derken bir söylenti yayılıyor. Hatta gelip tabela asanlar bile olmuştu. Buraya Disneyland yapılacak diye. Ahali iyice heyecanlanıyor. Fiyatlar tavan yapınca oyunu kuranlar yavaştan arsaları satıp kaçıyorlar. Tabii ne Disneyland'ın haberi var ne belediyenin 1 liralık arsaya 10 lira verdikleriyle kalıyor vatandaşlar. Şimdi bu işleri epey ilerlettiler. Hollywood makyajıyla arsa sahibinin kılığında birini tapu dairesine götürüp işlem yapanlar var. Daha neler var. Bu Disneyland'ı gerçekten kuran adamın çok enteresan bir hikayesi var. Fakir bir ailede büyüyor. Daha çocukken çalışmak zorunda kalıyor. Resme çok meraklı, amatör çizimler yapıyor. Walt Disney. Bir gün biriktirdiği parayla bir çizim kitabı alayım diye kitapçıya giriyor. İki kitap arasında kalıyor. Onu mu alsam bunu mu derken birini seçiyor, geliyor kasaya. Parası yetmiyor. Pazarlık yapıyor, yine o kitabı alıyor. İşte hayatının değiştiği ilk an o an.
Çünkü o kitabın son sayfasında ücretsiz bir resim akademisinin ilanı var. Hemen gidip kaydoluyor. Artık gündüz çalışıp gece resim derslerine gidiyor. Savaş sonrası yıllar, Birinci Dünya Savaşı sonrası iş piyasası kötü. Bulduğu işten yaratıcı değil diye kovuyorlar. Bir iş daha buluyor, ondan da kovuyorlar. Artık tam her şey bitti derken evin garajında bir fare görüyor. Hayatının değiştiği ikinci anda bu. Fareyi takip ediyor, hareketleri hoşuna gidiyor. Ya diyor, şu izbe yerde yaşayan fare bile mücadeleyi bırakmıyor. Yiyecek bulabilmek için, hayatta kalabilmek için canla başla savaşıyor. E ben niye bırakıyorum? Ben de bırakmayacağım. Oturuyor ve o farenin hayatta kalma mücadelesini çiziyor. İşte hepimizin bildiği dünyaca ünlü Mickey Mouse karakteri böyle ortaya çıkıyor. Sadece bu da değil, Winnie the Pooh, 101 Dalmaçyalı, Kayıp Balık Nemo, dünyaca ünlü birçok karakter onun eseri. Tam 30 Oscar alıyor Walt Disney. Dünyanın en çok Oscar kazanan insanı. Fare karakterinin adı başta Mickey Mouse değil, Mortimer. Walt Disney'in karısı bakıyor, ne çiziyorsun diyor. İşte diyor, anlatıyor böyle böyle bir farenin hikayesi. Adı da Mortimer. Ya güzel de diyor, bu isim zor. Sen bunu bir değiştir, Mickey Mouse yap. Yani sevgili dostlar, bugünlerde birçoğumuz sıkıntıdayız. Evde kapalı kaldık, maddi sorunlar var. Birçoğumuz kısa çalışmaya geçti, bazılarımız işini kaybetti. Psikolojik sorunlar var, gerginiz. Ama hiçbirimiz yiyecek bulacağı garanti olmayan o fare kadar çaresiz değiliz. Bir fare bile fare aklıyla hayatta kalmak için çabalıyorsa, savaşıyorsa, mücadeleyi bırakmıyor, vazgeçmiyorsa biz insan olarak bunu haydi haydi başarabiliriz. Hoşça kalın.